Herkese merhaba. Fiat Yetkili Servisi Gülan Otomotiv'den ben Onur Taşdelen. Bugün sizlere hasar süreçleriyle ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Tabii ki böyle bir durumla karşılaşmanızı istemeyiz ancak herhangi bir şekilde kazaya karışmanız durumunda dört yüz kırk dört yirmi iki elli beş Tofaş İlgi Merkezi'ni arayarak çekici desteği alabilir, aracınızı en yakın servis istasyonuna çektirebilirsiniz. Peki bundan sonraki süreçte sizleri neler bekliyor? Aracınız servise gittikten sonra kaza tespit tutanağı, beyan, polis raporu veya jandarma raporu gibi bir hasar evrakı iletmeniz gerekmekte. Ehliyetiniz, ruhsatınız, sigorta poliçeniz, olay yeri fotoğraflarınız ve iki veya daha fazla aracın karışmış olduğu bir kaza ise diğer araçların da e, ruhsatları ve diğer araç sürücülerinin de ehliyetlerini temin ederek hasar dosyanızı açtırabilirsiniz. Peki dosyanız açıldıktan sonra eksper ataması yapılırsa eğer, eksper gelir aracı görür, yerinde inceler ve onarım ile alakalı süreci başlatır. Küçük meblağlı dosyalarda eksper ataması yapılmaz, sigorta şirketlerinin dosya sorumluları ile süreç daha hızlı bir şekilde ilerletilir. Onarım onayı verildikten sonra varsa aracın değişmesi gereken yedek parçalarının siparişi verilir. Parça tedariği sağlandıktan sonra aracın onarım işlemleri başlar. Onarım işlemleri tamamlandıktan sonra hasar onarım faturası kesilir, sigorta şirketine iletilir ve dosya kapatılır. Dosya kapandıktan sonra ise araç kullanıcısına teslim edilir. Gülan Otomotiv'de alanında uzman personellerimiz tarafından fabrikasyon standardında onarım işlemleri yapılır, fatura garantisi ile de güvence altına alınır. Ücretli yaptırılmak istenilen hasar işlemlerinde ise hasar koruma paketi ile güvence altına alınır. İşçilik ve yedek parçada yüzde otuz, mekanik işlemlerde yüzde on iskonto imkanı tanınır. Ayrıca beş gün süreyle ikame araç ve bir yıl boyunca sınırsız çekici teminatı tanımlanır. Ayrıntılı bilgi için aşağıda yer alan iletişim bilgilerimizden bizlere mutlaka ulaşın ve sosyal medya hesaplarımızı mutlaka takip edin. Bir sonraki bilgilendirme videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.